Hepinize selam dostlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Age of History iki Ermenistan serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde arkadaşlar e, e, buradan e, Sosyalist Sovyet yani Sovyet e, Sovyetlere buradan atmıştık arkadaşlar ve Güney Kuzey Kore'yle de bir savaşa girmiştik ve buradaki topraklarımızı kaybedip Çin'le e, birlikte dost olup bitirmiştik. E, şöyle arkadaşlar hemencecik bizim kendi sınırlarımızı bir güçlen şey yapalım, asimile edelim. Bu bölümde arkadaşlar burada güçsüz olan devletleri yok edeceğiz. Mesela Rusya'ya saldıramayız şu anda, ancak işte buradaki devletler arkadaşlar şu tarafları falan bunları almaya çalışacağız bakalım. Ben şu anlık şuradan Kıbrıs'a girmek istiyorum. Yunanistan'a da girebilirim. Aynı zamanda şöyle bir Makedonya'nın e, o taraflara da girebiliriz diye düşünüyorum. Yunanistan'a şu anda girmem. Ee, bakalım şuradan Avrupa'dan bir girebileceğimiz bir yer var mı? Polonya ile savaşta. Polonya iki cepheyle yok ediyor. Ee, bizim artık Azerbaycan'a girmemiz gerekiyor. Azerbaycan çok e, güçlü oldu bu çevrede. Şöyle Türkiye ile askeri ilişkimiz var. İlişkileri geliştirmeye devam edelim. Eksi artı yetmiş sekizde Azerbaycan'la ilişkimiz var. Aslında Türkiye içinden Irak, Irak'a saldırı ilan edebiliriz. Hem e, kendi askerlerimizi koruruz hem de arkadaşlar e, güzel bir savaş veririz. Kendi cephemiz, kendi topraklarımızdan uzak bir yerde savaşımızı veririz. Şimdi e, Suriye buradan il-, ilerliyor. Barış yaptılar burada. Biraz daha geçeceğim. Suriye'nin kaç ekonomisi? otuz dört bin, yirmi dokuz bin. Şimdi e, nasıl yapsak? Senin kaç ekonomin var? yirmi yedi bin. Ee, bayağı bir güçlü, güçlü devletler var bu tarafta. Pek yanaşmak istemiyorum o yüzden kendilerine. Şu Afrika, Arabistan'ın oraya, Suriye'nin o taraflara çıkabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle birazcık daha geçeceğim abi. Ee, şöyle hatta buradan bir e, istihdam edilebilen nüfusa bakalım. Buradan basalım mesela abi. Ne kaybederiz? yüz altmış dörtlük bir gelirimiz oldu. Şimdi e, Türkiye ile asker erişim kestik. Teklif et dersem ne kalıyor? Müttefikler. Kimle sen şeysin? Bir dakika. Kime e, küfredebiliriz? Bangladeş'e küfredelim mesela abi. Hızlı bir şekilde artsın puanımız. Başka e, Sovyet Rusya'da bir küfredelim. Artı doksan iki oldu. İlişki geliştir. Bir ittifak teklifi çok az kalmış. Biraz güçsüz olduğumuz için kabul etmeyecek. Rusya e, Polonya ile geri tepiyor şu an. Rusya-Polonya savaşı. Evet, burada bakalım ne yapabileceğiz. Ee, şöyle ben kendilerinden bir askeri erişim alayım. Askeri erişim sor. Çok güzel. Şu İskenderun'dan arkadaşlar. Ee, bakalım Suriye'ye saldıralım. Bakalım.
Tamamdır. Ee, savunma paktı değil. Savaş ilan et. Şöyle gir bakalım. Sonumuz hayır olsun arkadaşlar. Şu anda herhangi bir şekilde bizi zorlayacak bir güçle karşılaşmadık. Umarım bu böyle devam eder. Şurada bin orduyla saldırdı. Şunları böl bakalım. Alırsak çok güzel olacak arkadaşlar bu toprakları. Buradan ilerle. Güzel aldık. Hemen bunu da buraya atıyorum. Suriye'den toprak alıyorum arkadaşlar. Burada bütün toprakları aldım. Ee, burada bir Ürdün var. Filistin pardon. Filistin'e şu anlık saldırmayacağım. Şu ikisini yarıya böl abi. Buradan da Ürdün'e saldıralım. Hemencik. Ürdün de artık buradan çekilsin. Ürdün tarafı da bizim toprağımız olsun diyecekken burada bir savunma çıktı. Hemencik bu tarafları şey yapalım. Yunanistan bize savaş ilan etti aynı zamanda. Şimdi şunu böyle abi. Yunanistan büyük ihtimalle Yunanistan bayağı bir düşmüş aslında. Yunanistan'a da girebiliriz bu taraftan. Alalım abi şurayı da. Ondan sonra bakarız nereye gireceğimize. Bunu buraya, bunu buraya at. Ürdün de yok oldu. Çok güzel. Ürdün topraklarını da aldım. Şimdi burada askerlerime artık şey yapıyorum ve tekrar şuradan e, istihdam edebilir nüfustan. Bakalım nerede asker basabiliyoruz. Şuradan bir asker basabiliyoruz. Güzel, altı binlik asker limanımız da var. Hemencecik Yunanistan'ın bu kentine, neymiş bunun adı? Kalamanta'ya, Kalamata'ya e, bir çıkarma atalım bakalım. Evet, çıkarmamız gidiyor ve gitti. sekiz yüz otuz dört ordu kaldı. Hemencecik şöyle bir, e, bir çıkarma daha atalım buraya ki arkamız savunsun. Hatta bence burayı alırız biz abi. Çok güzel. Şurayı da al abi. Çok güzel. Ee, o zaman seni abi. Seni abi şöyle yapalım. Sen başkente gir abi. Çok güzel, başkente de girdik. Rodos'a da hemencecik çıkarma atalım ve bitirelim. Bu arada Mısır Türkiye ile savaşta. Hadi bakalım, Rodos'a da girdik. Evet, Yunanistan'ın topraklarını da alalım bakalım arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde bayağı bir geliştik aslında. Bu topraklara da, bu buradaki askerleri de tabii ki Türkiye'ye yolluyorum. Buradaki askerleri de yolluyorum. İki tur sonra sona erecekmiş. Onlar gelir zaten büyük ihtimalle. E, neredeler? Buraya geldiler. Tekrar bir askeri erişim alayım. Hatta bunu şey yap abi. E, Bunu da artık yapmana gerek yok abi. Bunu da yok et. E, Biz de buradan şöyle bur-, buradaki toprakları asimile etmeye başlayalım bakalım. Hoppala, Lübnan bize girdi bakalım. Buradaki toprakları kaybedeceğiz çok büyük ihtimalle. Bu yüzden abi ben şöyle kendisine askeri erişim gönderiyorum. Şuradan asker basımına başlıyorum. Buradaki toprakları hiçbir şekilde savunmayacağım arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey alacağım. Nerede bu? Kredi alalım bakalım. altı bin dokuz yüz yeterli olmayacaktır. Ancak İskenderun'a çıkalım bakalım. Ee, şu tarafları da şöyle küçük askerlerle koruyacağım ki adam akıllı çıkarma yapamasın. Ee, şimdi hatta şöyle yapalım abi.
Ee, tamam girelim bakalım. Güzel. Başkentine de girelim. Başkentine çok fazla bir ordusu var kendisinin. Beyaz barış yapabiliyorsak çok güzel olur, çok tatlı olur. Şöyle seçelim bakalım. Yok abi, kabul etmiyorlar. Ee, şöyle şuraya git bakalım. Yok abi, burada Lübnan'ı kaybedeceğiz bu tarafta. Lübnan çok gelişmiş çünkü. Ee, bizim de elli yedi bin ekonomi, ekonomimiz <laughs> olmuş. Konuşalım. Şurada bir Rusya'nın çok iyi ordusu var. Ee, ilişkileri geliştir. Evet. Artık yok oluyoruz büyük ihtimalle. Çünkü e, almış abi askeri erişim bu tarafa doğru geliyor. Peki ben şöyle bir şey yaparsam abi. E, nerede o buton? Çok güzel bir buton. Ticaret talep et. Savaş ilan et Lübnan. Ben değil. Dur. Savaş ilan et Lübnan. Altın seksen. Çok güzel. Türkiye'yi de savaşa soktuk. Şöyle buradaki askerlerimi toplayacağım. Hepsini şurada bir topla bakalım. Burada bir kez daha basmama gerek yok sanırım. Şimdi Türkiye ile ee, şuradan ilerlesinler bakalım. Türkiye'den bir tane daha bir askeri erişim alacağım. Çok güzel, kabul ettiler. Hemen şu tarafları da asimile etmemiz gerekiyor. Ancak edemiyoruz. Bir dakika, benim toprağım nerede abi, benim askerim şu an? Ordu. Bir dakika, bura değil. Benim ordum nerede oğlum? Abi ordum silindi mi cidden? Şaka mı yapıyorsun ya? Abi. Şöyle bir tane daha kredi alacağım ya. Bas bakalım. Oradan bana gelecek zaten o topraklar da. Oh, otuz iki bin orduyla saldırıyor kendisi ya. Çok güzel oldu bu. Yine abi askerim silme artık askerim ya. Bak çok sinir bozucu abi. Silme artık askerim, ne olur ya. Bak oradan da çıkarma attı. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu seri çok saçma sapan bir seri ya. Vallahi bu seri al işte. Bu seri çok saçma sapan bir seri diyorum. İnanmıyorsunuz bana. Bu seri çok saçma sapan bir seri. Tamam, sen bir git abi oradan o zaman. Tamam, onu da aldı. Tamam, topraklarımızı geri kavuştuk. Şimdi ee, şöyle buna da savaş ilan ediyorum hemencecik. Abi ciddi olamazsın. Bu ne ya? Bir de o toprağı da alıyor abi. Şaka mısın sen oyun? Yok abi, ben vallahi çok sinir bozucu oldum. Abi şaka mısın?
Bas abi burada. Full asker bas. Full asker basacağım burada abi. Artık bunu da durdurursan yuh yani. Sonunda. Bunlar kim? Kimle savaştı oğlum yine ya? Mısırlı. Mısır savaşı yok oldu kanka. Yok artık Mısır yok. Bu da bitti. Bu da bitti. Çok güzel. Evet, videomuz on dakika olmuş. Şuradan yok et bunları. Yok et. Tamamdır. doksan bin paramız olmuş bu arada. Hızlı bir şekilde buradaki toprakları asimile edelim. Evet, ee, bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde de Azerbaycan'a gireriz diye düşünüyorum. Artık biraz daha yatırım yaptıktan sonra tabii ki veya Türkiye ile birlikte. Evet, şöyle kaydedeyim oyunu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.